Merhaba, ben Han Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniği kurucusu Diş Hekimi Nazlıhan Koz Fazlıoğlu. Size bugün zirkonyum restorasyonlar nedir, niçin yapılır, kimlere uygundur onu anlatacağım. Zirkonyum restorasyonlar kimler için uygundur? Diş renginden memnun olmayanlar, beyaz ve parlak bir görünüm elde etmek isteyenler, dişlerinde kırık ve çatlak olanlar, sağlam ve estetik bir çözüm arayanlar, diş diziliminde bozukluk olanlar, ortodontik tedaviye alternatif bir çözüm arayanlar için uygundur. Alerji riski taşıyanlar, zirkonyum restorasyonlar metal içermediğinden alerjik bünyelerde güvenle kullanılabilir. Diş sıkma alışkanlığı olanlar, zirkonyum restorasyonlar dayanıklı yapısıyla diş sıkmalardan etkilenen aşınmış dişlerde güvenle tercih edilebilir. Zirkonyum restorasyonlar doğal dişe en yakın çözüm sunar ve uzun ömürlüdür. Diş hekiminiz size en uygun tedavi yöntemini belirleyecektir. Sağlıklı günler dileriz.